Ay ay selam. Ee, daha daha ne yapıyoruz beyler? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Vallahi bizim durumlar aynı işte. Bakın gördüğünüz gibi. Öyle dönüyoruz, dönüyoruz, yuvarlanıyoruz. Ay. Bir önceki bölümde nelerden bahsettik? Aslında bu bölüm kısa sürecek çünkü lap lap geçeceğim her yeri. Gelecekten geldim ben, evet. <laughs> Bak kodumun sana nasıl işte. <clears throat> Neyse işte. Artık şuna karar verdim. Bir sonraki oyunumuz Unleashed. Tamam mı bakayım? Kime diyor? Bundan sonra ona yardıracağız. Sonra bakarız. Sonrasında zaten o uzun sürer herhalde ya. Bayağı bir uzun sürer. Çünkü zaten uzun bir oyun. Yani çok uzun bir oyun değil de işte. on on beş saat, belki o kadar bile değil. on on beş saat arası giden bir oyun işte, cutscene'lere göre. Cutscene'lere dahil edilerek, yok madalya toplamadır, şudur budur. Ben de en son kaç ay önce bitirdim <clears throat> Unleashed'ı ya. Series S'i aldım ben. Daha sonra bir ay sonra mı ne Unleashed aldım. İndirime girmesini beklemiştim. Girmedi salak oyun. Sonra ben aldıktan sonra girdi. Bakalım size hem altmış F P S'i gösteririm hem işte Series S'te ne oluyor. Akıyor mu oyun? Yüklenme süreleri, zart zurt, görsel kalite. Gerçi görsellik onda yine yedi yüz yirmi p ama bir resolution boost yok. Da F P S boost var, o daha önemli. Çünkü Unleashed'in gerçekten ihtiyacı vardı. F P S boost'u altmış F P S olunca akıyor oyun ve manyak zevkli. Werehog stage'leri efsane zevkli. Ben storiesini işte geçen yılın ne zamanı, Mart'ında mı oynadım, Nisan'ında mı ne oynadım? Tekrardan. Tabii ondan önce daha önce oynadım P S üçte. Kutulu mutulu var bende de. Öyle işte, bakalım başımıza ne gelecek o maceralarda da. Bu bu arada sondan bir önceki bölüm. Tabii eğer ekstra bölüm yaparsam o son bölüm olur. O zaman iki bölüm sonra ekstra bölüm olur ama yapmam herhalde, bilmiyorum ya. Bakarız. Evet, Act iki de bitti. Act üç.
İşte onu yaparız. Sonra işte bu arada kayıtları Xbox'tan alacağım. Xbox'ın streaminden alacağım. Streaminden aldığım için de o sol üstte bir tane şey gözükecek. Bazı bölümlerde gözükür, o bazı bölümlerde gözükmez. Xbox logosu falan gözükecek. O gitmiyor. Ondan kurtuluşumuz yok kardeşim. Yani o gözükecek, o gözükecek. Ona takılmayın. Unleashed, Generations'ı falan. Tabii benim P C'de de vardı. P C'de Generations falan vardı. Şimdi işte yok açarım. Yok bir şey olur, kasar. Kasmaya başlar. Ben ona şimdi uğraşırım da uzar da falan zaten. Series S'teki versiyonu daha iyi bir versiyon. Benim P C'de daha bin seksen altmış oynayamıyorum ben. dokuz yüz p altmış bile bazen oynayamıyorum. <laughs> Bazı stage'lerde. O yüzden Series S'te bin kaç P'ydi? bin iki yüz p falan Series S'te Generations galiba. Ve altmış F P S. Akacağız onunla. Bu arada ben bu official bu Steam'de bulunan Genesis emülatöründe şey vardı. Disable Sprite Limit vardı. Yani işte Genesis'te bir sprite limiti var. Sprite de nedir? İşte bu şu an gördüğümüz ekrandaki şey işte yani. Görsellik. Bir model değil, bir poligon değil. Bunlara sprite deniyor. İşte Disable Sprite Limit, yani işte sprite limitini kaldır dalgası vardı. Onu kaldırdım. Acaba ondan onu kaldırdığım için mi bu şey çok kastı anlamadım. Belki ondan olabilir, belki. Ama ben orijinalinde bu kadar kastığını hatırlamıyorum ya. Scrap Brain'in üçünde falan göreceğiz. Oralar bayağı bir kasıyor. Su altı kısımlar. Yine Labyrinth Zone'a gidiyoruz ya orada. Eğer hiç görmediyseniz, bu oyunu duymadıysanız şu an spoiler oldu. Neyse işte gideceğiz. Orada görücü, görürsünüz zaten. Bu boss'ta da böyle sekiyorsunuz falan. Bazen şu ortadan zıpladığınız zaman şeylerin ortasında durup range'i yetiyor ama bazen de yetmiyor. Bir garip bir şey. Öyle yani. Bu bölüm de bayağı kısa sürdü ha. altı dakika otuz bir saniye. <laughs> Çok komik. <laughs> Bir sonraki bölüm ama uzun sürecek. O bölümde biraz kanser oldum. Kesmeler biçmeler oldu. Onu da fark edersiniz zaten. Neyse o zaman hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.